Sizce Malatya'da ilk yapılması gereken şey ne? En büyük eksikliği ne görüyorsunuz?
Malatya'da ilk yapılacak iş depremde yıkılan binaların bir an önce yapılıp vatandaşlara teslim edilmesi. Bu bütün milletin, bütün Malatya'nın hakkıdır. Devlet de buna bir el uzatsın lütfen. Yollar olsun, kaldırımlar olsun, bilhassa öncelik evlerimize. Fakir fukara dışarıda kalmış. O baraka şeylerde duruyorlar. Bu sıcakta üstten vuruldum, onun içerisinde yaşanır mı? Halk yaşamak istiyor. Biz de o halkla beraber halkın düşüncesinde yaşamak istiyoruz. Bütün büyüklerimizden ricamız budur.
Yollar, kaldırımlar çok işgal edildi. Bu depreme fırsat bilip esnaflar, esnaf olanlar, olmayanlar her tarafa barakalar, kötü naylondan barakalar, konteynerler. Yürüyecek yer yok. Şehrin gördüğümüz çok kötü oldu. En başta mesela bunlar temizce kalacak bunlar. Düzelecek yani, tamam deprem oldu. Bu herkes ilgilendiriyor. Yalnız bir kesim ilgilendirmiyor. E tamamen şey düzen bozuldu Malatya'da. Başı bozukluk, bu hırsızlık, dışarıdan gelen soygun, talan, her gün televizyonda izliyoruz bir sürü uyuşturucu kaçakçılar, uyuşturucu kullananlar. E, tamamen ciddi bir başı bozukluk oluştu. Güvenlik eksik. Yani bunu yeniden e, tamamen ele alıp gözden geçirmeleri lazım.
Valla önce depremzedelerin konutlarının teslim edilmesi. Şimdi insanlar çok kararsız. TOKİ'ye mi gidelim, yerinde dönüşüm mü yapalım? Şimdi yerinde dönüşüm TOKİ yapmışlar seksen metrekare. İnsanlar sığmıyor. Ve özellikle de yerinde dönüşüm istiyorlar. Altyapı var. Yani hızlı bir şekilde yerinde dönüşüm yapmış olsalar insanlar bu kadar mağdur olmaz yani. Her gelen bir son öncekinin hatasını şey yapıyor. O şunu yapmış, o bunu yapmış. Mesela Yimpaş'ı geçenlerde haberlerde gördük. Yani yaptıkları tadilat fiyatının yarısına satışını yapmışlar. Yani her gelen bir öncekinin şeyini, hatasını söylüyor yani.
Yok. Çok e, eski belediye gitti, çok memnunuk. Yeni gelene de Allah işine kolaylık vere. Biz eski Malatya'mızı eskisini istiyoruz. Ondan sonra ona hayırlı çalışmalar. Dükkanlar böyle çok aynı köy gibi. Nasıl anlatam? Gelen misafirimize utanıyoruz. En kısa zamanda esnaflarımıza bir dükkan olsa daha memnun oluruz.
Bütün üst yapı ve altyapı hep felç. Yani altyapı ve üst yapı. Halen su sıkıntıları yaşanıyor, elektrik kesintileri, su kesintileri. Ondan sonra bu deprem şeyinin içine çıkmışlar. Biraz önce biriyle konuştum. Elektrik sayaçlarını yeniliyorlar. Ekstradan da bir beş bin lira para ödenecek. Şimdi bu depremi yaşamış şeye reva mı?
Malatya'da ilk yapılması gereken şey bir an önce Malatya'nın ayağa kalkması. Şehir merkezinde doğru dürüst bir çalışma yok. Bu yıkılan evlerin olduğu rezerv alan dedikleri yerde en ufak bir çalışma yok. Deprem olalı aha ikinci seneye giriyoruz. En ufak bir çalışma yok. İnsanların halini görüyorsunuz. Yani bunun bir an önce toparlanıp yapılması lazım. Beklentimiz bu.
Apartmanlar yerine yapılsın ya, yerin, eski yerine, depremle yıkılanlar. Bu yapılsın, sağlam yapılsın yalnız. Boş tuğlana yapılmasın. Bu kadar.